Canım bak beni anlıyor musun? Dinliyor musun beni? Saygıdeğer Mac. Dinliyor musun?
Dinliyorum.
Ha. Sana kötü bir şey yaptın demiyorum. Ya da işte bizi üz- <clears throat> bizi kötü gösterecek bir şey de yaptın. Sana sadece diyorum ki haber ver. Beraber gidelim. Bir şey olacak riskini azaltalım. Beraber duralım. Hani biz kardeşiz, canız tekiz biriz ya.
Benim önümde ayak ayak üstüne atma lan. Atma. Kimsin benim önümde ayak ayak üstüne atma? İndir lan.
Anladın mı hayatım benim?
Abi sakin, sakin abi. Abi tamam.
Mac.
Abi ne yapıyorsun lan? Sikerim şimdi seni bak ha.
Ne sen
Hadsiz.
Yarram.
Bir de.
Lan sen çık lan.
Vurup durma. Allah çarpsın tararım, bir daha kadına vurmayın ha.
Oğlum.
Sen kime vuruyorsun <laughs> amına koydum?
Lan sizin ananızı avradınızı sikerim lan.
Öleceğim orospu çocukları. Ananız götünden.
Sen kimsin benim kardeşime vuruyorsun? Sen de iki de bıçak çekip durma lan.
Lan vurma amına koydum.
Senin gibi yargıcın anasını avradını sikerim.
Vurma.
Lan orospuya döndüm. <laughs> Dur amına koyayım.
Niye kavga başlatıyorsun? Amına koyduğum diye.
Lan sen kimin kardeşine vuruyorsun lan?
Tabii tabii.
Tamam yeter artık.
<laughs>